Ah, Wilson Bey. Oo, eve bak. O nasıl? Oo, oo, gelme lan. Oo. Lan git be. Ondan şunu. Ah, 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 ah. Yeşil anahtar aldım hemen. Koş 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 koş. Kapat kapat. Geç şuraya. Hay, onu yakaladım. Ay geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş. Hayır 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 hayır. Ay domates attı domates. Ama ben nereye açabilirim ya? Oh. Asansör var. Hop. Al şunu. Senin kafan. Oo, dibindeymiş oğlum. Girdim içeri. Heh. Tamam, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Alev var, tamam. Anasını siktim. Oh, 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 git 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 git. Hadi yürü git. <laughs> Görmedi değil mi beni? Tamam, görmemiş beni. Tamam, şu gir şuraya. Ha. Deveyi buraya açalım. Aç. Tamam tamam tamam. Tamam. Şimdi al. Şu şuraya at. Bunu buraya at. Hadi hızlı gelmeden o. Burada bir şey var mı belki? Yok. Şimdi amcacığım sen nereye koydun onları? Şuraya, buraya. Hayır. Şurada da bir yer var. Ya burada muhakkak bir şey olması lazımdır. Kapat. Çekiç alamıyorum. Aa, bunu aldım. Burada bir şey var. Bu ne? Kart mı? Anahtar mı bu? Buraya bir şey lazım. Anasını. Aa! Vallahi geliyor. Hop atla. Tamam koş içeri. Koş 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 koş. Hemen hemen hemen. Oğlum çıksana. Ay. Altın televizyon var adamın ya. Al mıknatıs. Al. Al şunu. Kol var. Aç. Nereye açtı? O nereye açtı bu? Kapan koymuş gerizekalı ya.
Hah, burada bir şey de yok, tamam. Şurada bu ne? Anahtar mı? Yok. Kırmızı anahtar. Tamam. Çok iyi. Şu an çok güzel şeyler bulduk. Ha, buralarda bir şey olamaz diye düşünüyorum. Ne? Aa, sana anahtar. Dur. Neyi atayım? Miktarı da lazım olabilir. Ama tamam, şunu atayım. Levyeye attım. Bunlar açılıyor mu? Tamam. Bir şey yok. Şunları açayım. Burada da bir şeyler yok. Tamam. Burada da bir şey yok. Aa, geliyormuş, geliyormuş. Ay koş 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 koş. Hayır. Gelemezsin buraya, hello. Git lan. Çık oğlum, çıkamam ha. Tamam, kırmızı buraya mı aç? Yok, burayı açmıyor. Ay çekiyor beni bu. Lan oğlum yapmasana. Gene çekiyor beni terbiyesiz ya. Hadi bakayım. Burada oğlum burada bir şey var ama. Hangisi açıyor burayı? Açmıyor. Ah! Gelmiş oğlum. Burada aa o araba anahtarı. Bir dakika. O yeri açıyor bir dakika. O yeri açtı. Bir dakika. Hemen, hemen gidelim oraya. Şurayı açıyor. Hadi. Tamam. Girelim içeri. Aa, levye. Tamam, bunu at. Aa, köpek balığı. Ha, tamam, levye burada. Hemen yukarı çıkalım, bunu açalım. Tamam. Tamam, kapattım bunu ama. Neyi kapattım? Şunu mu? Niye bunu kapattık? Ha, burada bir yere. Aç. Aç. Gir. Tamam. Hello Neighbor eşya yoktur. Aa. Kapatmış, hemen zıplayalım. Aa, maymuncuk. Burayı açmıyor. Maymuncuk nereye açıyor olabilir? Nere? Şura? Ha evet, açtı. Araba anahtarını alalım. Niye ben araba anahtarını test ediyorum? Koş. Araba neredeydi? Burada değil miydi? Evet. Şurada. Benim mi geliyor mu?
Hah, bu o neredeydi bunun? Aa, hatırlamıyorum. Şuralardaydı. Ay. Buradaydı. Evet evet, buraya. Oh, oh, oh. Oh, mantar tabanca tabanca, gel lan buraya. Al al al, geber geber geber. Aç. Tamam. Koş koş. Artık mantar tabancam var. Hadi gel gel gel. Gel. Terbiyesiz. Gelebiliyor musun? Yok. Neden gelemiyorsun he? Aa, dur. Kırmızı anahtar. Tamam. Yeşil anahtar. Dur. Oğlum ya. Çek çek şunu. Yeşil anahtar ver. Tamam. Tek turuncu anahtar. Pek turuncu anahtar yok bende. Geldi. Git. Git. Git oğlum. Oğlum, git. Pislik. Pislik. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Tamam mı? Gel şuraya. Al, kapan koymuş terbiyesiz. Deveye al. Koş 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 koş. Biz burayı buz etmişiz. Bu ne? Bu ne şimdi? Aa, bir dakika, böyle bir evin arkasında bir kürek var. Peki bu ev nerede? Bana mı yakın acaba? Şimdi bu evi bulmam lazım. Ama bu ev nerede olabilir ki? Ya buldum. Bu ev. Tam bu ev. Heh, burada. Direkt buldum. Aa, aç. Turuncu anahtar herhalde. Evet, turuncu anahtar. Tamam, atalım şunu, cama atalım. Al. Al, atamadım. Tamam. Levye ve levye al. Aç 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 aç. Tamam. Bir tek kart kaldı. Ama o kartlar nerede? Kart nerede olabilir? Şunları atalım. Kapının önünde. Ya o kartı nereden bulabilirim? Ha, kart yukarılarda olabilir. Şimdi kardeş nerede bu? Nerede olabilir? Şimdi şunu şuraya koyalım. Niye koyduysam. Al şunu koy. Hı. Şunu kapat. Tamam, aç. Ha, geldi. Al lan. Al lan. Sıkıysa gel. Gel lan. Ah. Bak yine geldi. Aha. Aha yine geldi. Bak. Dursana.
Şimdi aklıma bir şey geldi. Hah, tamam. Aferin. Şimdi planım işe yaradı. Şimdi bunu böyle koyacağım. Hemen koşacağım o asansörün yanına. Çünkü hadi koş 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 asansöre koş. Hop. Çalış. Hah, tamam. Ha. Planım işe yaradı. Güzel. Kart. Kart değil mi? He. Güzel. Anahtarı da buldum. Şu an çok iyi. Benim için çok iyi. Çıkamam. Onu çıkamıyorum. Hop. Çıktım, tamam. Hop. Ha. Anahtar nerede? Neyse. Boş ver anahtarı. Hemen şunu açalım. Arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Hadi açın. Bay bay.